Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tabii ki de yine Roblox'la ilgili bir videomuzdayız. Bildiğiniz gibi Roblox bugün 3. gününe galiba, bugün 3. gün. 3 gündür veya 2 gündür kapalı arkadaşlar. Hiçbir şekilde oyuna giremiyoruz ve bu benim Roblox'un kapanması hakkında attığım galiba 3. video olacak. Çünkü bir tane edit atmıştım. Edit saymazsak bu uzun video olarak 3. olacak arkadaşlar. İşte bugün tekrardan Roblox'la ilgili konuşuyoruz ve dün 30 Ekim'de, evet 30 Ekim'de Roblox şeyi tarafından, senin ismini okuyamıyorum. İşte göstereyim. Bu siteden bir şey atılmış. Ben bunu çevirdim arkadaşlar ve kesintinin altında yatan dahili bir neden belirlediğimize inanıyoruz. Roblox'u tekrar çalıştır durumuna getirmek için gerekli mühendislik ve bakım çalışmalarını gerçekleştirmek sürecindeyiz. Sabrınız için teşekkürler demiş. Gerçekten acaba güncelleme için mi kapattılar? Yoksa işte çöktü mü? Hacklendi mi? Serverlar çöktü mü? Ne oldu acaba? Gerçekten merakı getiriyorlar. Siz güncelleme mi yapıyorsunuz? Siz niçin kapattınız? Yani çöktü mü? Güncelleme mi yapıyorsunuz? Niye o zaman burada işte daha güzel şeyleri getirmeye çalışıyoruz diyorsunuz? O zaman bak buradaki şey güncelleme demektir. Ama bizim burada çeviride yaptığımız şey bir çöküş demektir. Çöktü mü yoksa güncelleme mi geliyor? Bunu bilmiyoruz. Tamam, güncelleme gelsin. Ama yani bu kadar da uzun sürmez. Çünkü hafta sonu en çok, dediğim gibi daha önceki videoda da söylemiştim. Hafta sonu en çok oynanan zamanlar arkadaşlar. Ve bugün Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı'nda Roblox çeken benim gibi her YouTuber Cadılar Bayramı'nı kutlamak için video çekecekti. Ve bugün de Cadılar Bayramı için video çekemiyorlar. Yani Roblox bugün de açılmayacak. Bir tane takipçim bir önceki videomuzda 1 Kasım'da açılacak, bilmiyorum, belli değil yazmıştı. Umarım 1 Kasım'da açılır. Ama o kadar bekleyemeyiz artık. 3 gün oldu, 4 gün oldu, 5 gün oldu, böyle bekleyemeyiz. Ya zaten arkadaşlar milyonlarca, YouTube'da milyonlarca kişi, milyonlarca, milyarlarca video paylaştı. O güncelleme gelmesin. Artık Roblox neden yok? O kadar çok söylendi ki arkadaşlar. O kadar çok duyuru yaptılar. Yani tüm Roblox'u YouTube'dan oynayan kişiler buna karşı çıktı ama Roblox hala yok arkadaşlar. Yapımcılar yapıyor mu? Hızlı mı oluyor? Bunların hiçbirini bilmiyoruz.
Her yerde o güncelleme gelecek, güncelleme gelecek diyorlar. Arkadaşlar güncelleme iptal edilmiş. Umarım da yani tam olarak bilmiyorum. Bazıları uyduruyor iptal edilmiş diye. Bazıları yani uydurmuyor. Kime nasıl inanacağız bilmiyorum. Çünkü asıl yapımcılar bunu paylaşmadı. Hiçbir şey belli değil. Ama büyük ihtimalle arkadaşlar o güncelleme olsa bile iptal edildi. Yani bilmiyorum. Bir gün önce ben de paylaştım ama çok fazla araştırdım ve o güncelleme büyük ihtimalle gelmeyecek. Farklı bir güncellemede dediğim gibi bir önceki videoda dediğim gibi yani şiddet içerikli şeyler, şiddet içerikli oyunlar kaldırılabilir ve o oyunları yapan kişilerin hesapları askıya alınabilir. Ben de bunu farklı bir YouTube kanalından görmüştüm. Büyük ihtimalle olacak ama bu kadar uzun bir süre bakım molası ben düşünmemiştim. Bilmiyorum. Bu anda hiçbir şey kazanamıyorlar onlar da. Ama onlar bizim oynamamız için uğraştıklarını şu an tahmin edebiliyorum. Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Burada bitiriyoruz. Ve videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Yarın umarım açarız. Yani Roblox yarın umarım açılır ve videolarımız gelir arkadaşlar. Dualarınızı bekliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.